Adibo'yla araştırmaya çık Adibo'yla unutulmaz bir yolculuk yap.
Eskimo'lar evlerini nasıl yapar? Ah, çok sıcak.
İşte buyurun, taze sıkılmış meyveler.
Teşekkür ederim Robitok.
Çok lezzetli ama...
Biraz buzla daha iyi olurdu.
Buzi'nin çok sıcak çorbayı buzdolabına koymasından dolayı buzdolabımız arızalandı çocuklar.
Başka yerden buz bulamaz mıyız?
Evet, Kuzey Kutbu'ndan. Orada öyle çok buz var ki Eskimolar evlerini buzdan yapar.
Eskimo evi mi? Buzdan yapılan evler mi? Aa, ben de bir tane yapmak isterim.
Ben de seninle geliyorum. Sen de geliyor musun Buzi?
Ben de. Fikirlerime ihtiyacınız yok mu?
Burası çok güzelmiş.
Her şey bembeyaz kardan.
Kesinlikle. Gördüğünüz gibi burası öyle soğuk ki okyanustaki bütün su buza dönüşmüş.
Peki Eskimo evleri nasıl yapılır?
Eskimo evi yapmak istiyorsanız böyle bir buz bloğu almanız ve bunları kubbe halinde birbirinin üstüne yığmanız gerekir. Rüzgarın içeri girmemesi için giriş kapısı evin tabanında olmalıdır.
Ama eminim içi çok soğuktur.
Hiç de değil. Dışarıda ısı -40 dereceye düşse bile ateş yaktığınızda içerideki ısı -5 dereceye kadar çıkar çocuklar.
Yani içeri girdiğinde dünyayla ilgini tamamen mi kesersin?
Ah, pek değil. Pek çok Eskimo evlerinde dışarıyı görebileceğiniz çok ince buzdan yapılmış pencereler vardır.
Peki öyleyse hadi başlayalım.
Bu da neydi? Bir şey görebiliyor musun Adibo?
Bu bir ayı. Beyaz bir ayı.
Bir kutup ayısı. Hemen geri gel, hemen geri gel. İyi misin?
Evet, ayı uzaklaştı. Gelince onu korkuttunuz.
Çocuklar, şu ayak izlerini gördünüz mü? Ayı çok çok büyük olmalı. Şu Buzi ne kadar korkak biri.
<laughs>
Ayıya daha yakından bakmak isterim.
Ayak izlerini takip etmemiz gerek.
Onu ilk gören şekeri alır.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Kutup ayıları çok tehlikeli hayvanlardır. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Bu yüzden buradan kaçtı. <laughs>
Beni bekleyin. Hayır, şaka yapmıyorum.
Aa, hava birdenbire soğudu. Sen iyi misin Robitok?
Evet iyiyim. Çok sıcak olmadı mı?
Soğuk mu demek istedin?
Hayır, çok sıcak. Çölün ortasındayız Adibo.
Robitok bozuldu.
Ekranına bakalım.
<laughs> Dur Adilya. <laughs> Beni gıdıklıyorsun.
Bu hiç iyi değil. Gemiye dönsek iyi olur.
Ama neredeyse ayının mağarasına geldik.
Mağara mı?
Başka seçeneğimiz yok. Geri dönmek zorundayız.
Aa, Robitok, durmamız gerek. Robitok daha fazla gidemez.
Ama sığınacak bir yer yok ki.
Dinle. Robitok donmak üzere. Bir Eskimo evi yaparsak onu donmaktan kurtarabiliriz.
Öncelikle buz blokları.
Daha hızlı Adibo. Robitok'un anlattığı gibi duvarları örelim. Böyle daire şeklinde.
Kubbe şeklini alana dek üst üste yığalım. Yavaş Adilya. Aferin.
Neredeyse bitti. Dayan Robitok.
Nihayet Eskimo evimiz.
Bize bir şey söylemeye çalışıyor.
Bu ayı. Çabuk Adilya, eve gir. Doğruymuş, içerisi daha sıcak.
Girişin küçük olması iyi. Yoksa ayıya güzel bir yiyecek olabilirdik.
Buraya bir daha gelmemeliyiz. Tüm bunlar benim hatam.
Hayır, benim hatam.
Biraz da benim hatam. Ayrılmadan önce düzeneklerime donma önleyici koymadım. Korkarım buranın tek bir çıkış yolu var çocuklar. Hah, Buzi. Kırmızı düğmeye basman gerekli. Hayır Buzi, kırmızı düğme. Ha. Tamam aferin. Şimdi bana bırak. Ben seni yönlendiririm.
Aferin Buzi.
Aferin Buzi.
Sen bir kahramansın.
Portakal suyu için yeterince buz aldım.
Teşekkür ederiz Buzi.
Peki Adibo, bir Eskimo evinin ne olduğunu anladın mı?
Evet, insanları soğuktan, rüzgardan ve ayılardan koruyan buz bloklarından yapılmış yuvarlak ev.
Bu kesinlikle doğru.
Görüşürüz.
Görüşürüz.